Bak. Bu ağaç da yüklü. Bereket yüklü yani bak. Çiçeğini savuyor. Bak. Berekete bak. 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 Bak kardeşim bak. Bak. Allah'ın bereketine bak bak. Biz bunu agrozyuma borçluyuz ha. Enzimli yaprak gübresine. Bak gel böyle. Gel böyle. Bu ağaç da aynı bak. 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 Bak filize bak ya. Olmaz böyle bir şey.
Cam gibi parlıyor.
Evet, cam gibi parlıyor. Evet. Bak bu da ufak bir fidan. Bak bu da bu da bu da yüklü bu. Bak bu da bir yüklü. Görüyorsunuz. Bak. yirmi santimden fazla şey var, yaprak gibi şey var yani. E, filiz var. Bak bu ağaç, bu fidan da yüklü. Bu da aynı. Bak.
Ve ciddi anlamda bir parlaklık var yani, canlılık var.
Çok çok çok.
Sulanmayan bir bahçe olmasına rağmen.
Evet. İlk defa kullandık, ilk defa.
Peki e, Kazım abi son olarak e, düşüncelerinizi alabilir miyiz ürünle ilgili? Ve diğer çiftçilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben bu gübreyi daha ilk defa kullandım. Bütün çiftçi kardeşlerimize bu e, agrozyumu, e, emzimli yaprak gübresini bütün eşe dosta, tüm zeytin üreticilerine tavsiye ediyorum. E, biz, bize bunu kardeşimiz tavsiye etti. E, bütün firmaya ve ziraat mühendisi kardeşimize müteşekkirim. Sağ olsun, var olsun, geldi, inceledi ve gördük. E, bu yaprak gübresini üreten firmaya e, en alt ziraat mühendisinden e, yönetim kurulu başkanına kadar hepsine ayrı ayrı müteşekkirim. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, teşekkür ederiz Kazım abi.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Buraya geldi, buraya kadar geldiniz. Bizim e, fikrimizi aldınız. Bizi bu konuda aydınlattınız. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Ee, biz de size çok teşekkür ederiz. Ürünümüzü kullandığınız için.
Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Memnun kalmanız da bizi çok mutlu etti.
E, ben çok memnunum. Çok memnunum.
İyi günler.
Sağ olun, var olun.